İçimden geldi.
Dünyanın en güzel aşkı
Sensiz olmaz.
Geliyorlar, geliyorlar.
Bunu Mukaddes Hanım için yapıyorum arkadaşlar.
He, çok öyle. Hadi, hadi.
Sen benim oğlum gibiydin vasıtası olarak da açılabilen çekmece. Vasistas şeklinde de açılabilen pencere.
Emre! Emre!
Ne haber kardeş? İzleyeceğin filmi. Horoz en iyi oynayan. Vallahi.
Sözümüz söz, kahkaha garantilidir.
Ambulans! Çabuk ambulans çağırıyorum.
İyi akşamlar, hoş geldiniz, iyi uçuşlar.
Güzel geceler kule. Skyline 811 kalkış için hazırız.
Cengiz. Cengiz! Hayır, ben inanmıyorum. Öyle düştü kafasını vurdu falan, ben inanmıyorum. Bırak! O ellerinle dokunma bana!
Kime güvenebileceğinizi nereden biliyorsunuz?
Uçuş 811 yarın beIN Movies Türk'te.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart TV, Apple TV veya Android TV'nize de indirebilir, bu filmi dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.
Digiturk keyfinizi limitsiz internetle taçlandırın. Size özel Digiturk internet ayda sadece 449 lira. Kurulum da hediye. Hemen gelin 35 megabit'e kadar limitsiz internet fırsatıyla Digiturk keyfinizi hızlandırın. Üstelik mevcut internet taahhüdünüzün 2000 liraya kadar olan cayma bedeli de bizden. Şimdi Digiturk online işlemlere girin, kolayca başvurun.
Galyalılar geri döndü.
Moi, je suis d'accord. J'ai rien en ce moment.
Prenses kaçıyor.
Rassurez-moi, vous savez où c'est la Chine quand même?
Romalılar kovalıyor.
Chargez!
İksir hazırsa
On mange trop de viande.
Qu'est-ce que tu veux manger d'autre, toi?
Macera başlasın.
Glaive. Asterix ve Obelix Orta Krallık Pazar beIN Movies Premier'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart TV, Apple TV veya Android TV'nize de indirebilir, bu filmi dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.
1, 2, get ready to roll. If you're moving with the beat, then you're moving with the flow. Say 3, 4, get ready for more. We ain't come to mess around, we just come to hit the floor.
I need to get back to Earth.
Harry!
You escaped? I'm impressed.
Is that pepperoni?
Harry geri döndü.
The Greys have implanted an inhibitor in me.
What the hell is going on with Harry? Seriously, you're not alien anymore?
Oh. I cannot believe I hate cow milk so much.
O artık bizden biri.
What are we supposed to do now?
There must be some way to reverse it to get my alien energy back.
Honey, I'm home.
Oh, now that I am human, I find her face repulsive.
Wow. So great you're back together.
Resident Alien yeni sezonuyla Salıdan Cuma'ya beIN Series'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart TV, Apple TV veya Android TV'nize de indirebilir, bu diziyi dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.
Karanlıkla yüzleşen kahramanlar, kaybedenler, kazananlar. Gerçek dünya bazen sıkıcı olabilir. Anime evrenine yolculuk Crunchyroll kategorisiyle beIN Connect'te.
Dudaklara yumuşak bir dokunuş. Petit Maison dudak nemlendiricisi. Shea yağı ile dudaklarınızı beslerken 15 SPF ile güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma sağlar. Dudaklarda gücü yansıtma zamanı. Petit Maison'dan.
Kullanmadığınız takılarınızı D-Diamond'a getirin, en iyi fiyata dilediğiniz D-Diamond'la değiştirin. D-Diamond, kıymetini bilenlere.